Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Açık açık itiraf ettiler, Yunanistan'ı destekliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, Yunanistan ve Türkiye arasındaki konularda Atina yönetiminin tarafını tuttuğunu açıkça itiraf etti. Menendez, Yunanistan ile Türkiye arasında tarafsız olsaydık, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'daki ayak izini genişleten büyük bir askeri güvenlik işbirliği anlaşmasına imza atmazdık dedi. ABD Yunanistan savunma işbirliği anlaşması uyarınca Yunanistan, Türkiye sınırındaki Dedeağüs üssü ve Girit adasındaki suda üssü de dahil olmak üzere, ülkedeki Amerikan üslerinde daha fazla Amerika Birleşik Devletleri askerinin konuşlandırılmasına izin verecek. Yenilenen anlaşma ile Amerika Birleşik Devletleri, Yunan askeri üslerine de erişim hakkına sahip olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.